Merhaba arkadaşlar. Ben Ayım bildiğiniz üzere. Ve bugün Amerika'da Marshall adlı bir tane markete girdik. Ben de çantalara bakıyordum. Çok güzel çantalar. Böyle göstereyim bir tane. Böyle. Desenli desenli çantalar var. Türkiye'deki çantalara bence hiç benzemiyorlar. Güzeller. Şöyle şuralara da çekeyim çanta olarak. Mesela bu çok tatlı duruyor bence. Şöyle.
Bir tanesini seçecek misin?
Evet. Bir tanesini seçeceğim. Şimdi ben ortaokula geçiyorum biliyorsunuz. Bu yüzden ortaokul çantası bakıyorum kendime.
Ay, çantalar değişikmiş.
Hı?
Değişikmiş.
Evet, çok yumuşacık. Bakayım ben. Seçince videoyu başlatacağım. Seçince videoyu başlatacağım. Çantayı size göstereceğim. Sizlerin de beğenip beğenmediğini yorumlara istiyorum. Evet, ben çantamı seçtim. Birazdan size göstereceğim.